Mustafa Gürel Beyefendi diyor ki, ne hazırladın? İnsanlar sağlıklı yaşar yıllarca, bazen hasta düşerler aylarca. Bir bakarsın ömür geçmiş yavaşça. Ömür geçerken sen ne hazırladın? O sevdiği kula derdi çok verir. Sabır gösterirsen dertlerin erir. İmanın gül olur, hemen yeşerir. Münker nekir için ne hazırladın? Konar göçer gibi geldik dünyaya. O ne gurbete benzer ne sılaya. Gayretin çok olsun kalbi cilaya. Mizan kefesine ne hazırladın? İlahi kamera kaydeder durur. Hiç olmasın kalbinde kibir gurur. Nerede olsanız o sizi görür. Hafi olan yere ne hazırladın? Çileli dünyaya çok alışırlar. An için ahirete çalışırlar. O arasatta bir gün buluşurlar. Gölgelenmek için ne hazırladın? Nefsi emmareden kurtulmaya bak. Bir gün seni de yanına alır hak. Olan günahların imanınla yak. Günahın yakmaya ne hazırladın? Cehennem odun ister, olma sakın. Hayır hasanat çok vermeye bakın. Hak dergahına koşun akın akın. Cemalin görmeye ne hazırladın? Mustafa ne bu telaş? Nedir derdin? Seni bekliyor Osman Ebu Bekir. Açmış avuşunu beklemektedir. O nuru görmeye ne hazırladın? Mustafa Gürel Beyefendi, kaleminize, yüreğinize sağlık. Allah razı olsun. Teşekkür ederim.